Merhabalar, Kudretli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün nefis bir kabak tatlısı tarifim var. İnanılmaz derecede hem pratik hem gerçekten çok lezzetli. Ee, en sevdiğim tatlılar arasında yer alıyor diyebilirim. Ee, sık sık yaparım. Bu şekilde kabaklarım var arkadaşlar. Ben soyulmuş olarak marketten aldım. Ee, iyice yıkayıp suyunu süzdürdükten sonra istediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Ee, size bir tavsiyede bulunayım. Ee, çok kalın dilimlerseniz dışı pişecektir, içi çiğ kalabilir. Ee, onun için bu şekilde tam bu ayar iyi bence. Ee, tabii yine de siz bilirsiniz. Hani arzu ederseniz de ben e, fikrimi söyledim. Bütün kabaklarımı bu şekilde doğradım. Tencereye alıyorum. Daha sonra üzerine üç su bardağı şeker ekleyeceğim. Siz e, eğer daha tatlı istiyorsanız üç buçuk e, yapabilirsiniz. Bana göre tam iyi. E, kabakların cinsine göre mesela daha yumuşak dokulu kabak olduğu zaman ben hemen şekerini ekleyip çok az bir su ekledikten sonra ocağa alıp hemen pişirebiliyorum ve çok da yumuşak pişiyor. Ama bu sert bir kabak, sizin de gördüğünüz gibi. Bunu akşamdan aynı şekilde hazırlayıp ertesi gün gün içerisinde herhangi bir şey zamanda pişirebilirsiniz ya da birkaç saat beklemesi daha iyi olacaktır. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Yaptığım paylaşımlardan, yani e, videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone ol e, tuşunun hemen yanında zil var. E, onu da hemen açarsanız zili de mutlaka hemen haberdar olursunuz. E, arkadaşlardan duyuyorum. E, işte hemen yaptığım paylaşımlardan haberimiz olmuyor. E, onun için hemen zili açarsanız anında size bildirim gelecektir. Bu arada kabağım güzelce kaynadı. Bir on on beş dakika kaynadıktan sonra e, bakıyorum, kontrol ediyorum. Şöyle bir karıştırayım hafiften. Islanmayan yeri kalmasın. Yani mutlaka hepsi ıslanıyordur ama e, şerbeti daha iyi alsın diye. Şöyle kaşıkla hafiften üzerlerine gezdiriyorum. Çok da hırpalamıyorum tabii ki. Henüz daha pişmemiş. yirmi dakika kadar e, pişmesi yeterli oluyor ama siz yine de şöyle çatalla kontrol ederseniz e, pişip pişmediğinden hemen altını kapatabilirsiniz. Ama sizin de gördüğünüz gibi daha suyu hala duru. Şerbetleşmemiş belli. Kıvam bulması için biraz daha kaynaması ve yumuşaması için de yine kaynaması gerekiyor.
Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma mutlaka abone olun. Hoşça kalın.